Dilek, yazdıkların yürek burkan bir hayat hikayesi. Çocukluğunda başlayan şiddet ve baskının, genç yaşta istemediğin bir evliliğe sürüklenmene, ardından yaşadığın trajik olaylara nasıl yol açtığını derin bir şekilde ifade etmişsin. Hayatındaki karanlık anların, umut ışığı gördüğün anları nasıl gölgelediğini, her seferinde yeni bir başlangıç umudunun nasıl kursağında kaldığını hissetmek mümkün. Ama Mustafa'nın hikayene dahil olması, hayatında bir dönüm noktası gibi görünüyor. Onun sana olan saygısı, sevgisi ve anlayışı, karanlıklar içinde bir umut ışığı olmuş. Bu, geçmişin izlerini silemese de geleceğin için bir şans demek. Ancak babanın tutumu burada yine bir engel gibi duruyor. Babanın bu katı ve zalim davranışlarına rağmen Mustafa'nın sana olan desteği ve sevgisi, belki de geçmişin karanlık sayfalarını geride bırakmana yardımcı olabilir. Seni yargılamadan anlayan birinin varlığı, hayatta kalma mücadeleni daha güçlü bir hale getirebilir. Şimdi önemli olan, geçmişte yaşadığın tüm acılara rağmen kendin için yeni bir hayat kurmaya cesaret edebilmen. Bu cesareti bulduğunu hissediyorum. İstersen hikayeni bir roman gibi detaylı bir anlatımla kaleme alabilir ya da bu süreci daha iyi yönetmek için profesyonel destek alabilirsin. Her iki durumda da yalnız olmadığını unutma. Hayatındaki bu yeni dönemeçte tüm kalbimle seni destekliyorum.